Yer kalmadı agam. 4-2.
Kırmızı neyin rengi? Kanın rengi.
Evet.
Bizim de takımımızın adı Kancık olacak, tamam mı?
Kancıklar!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Ben Hicazi.
Arkadaşlar bugün yurt dışı varı bir oyunla karşınızdayız. Hicazi ne bu?
Artık yorumlara Haçlı seferlerinden mi geldiniz abi diye yazmayın baba. Yurt dışında yapılan güzel şeyleri biz Türkiye'mizde yapıyoruz. Belki dünyada tek, belki Türkiye'de tek. Ama ve lakin çalmıyoruz, yapıyoruz.
Dünyada tek değil, bence Türkiye'de tek.
Baba İkisinden biri
yalan da atmayalım. Bir tık da yalan da atmayalım.
Bugün Ya yok yalancı, sen seversin yalanı baba.
yalan söyleme de. Ben severim.
Bugün Yanımızda güzel misafirlerimiz var.
bir şey yok.
Fakat siz bir tanesini tam olarak tanımıyorsunuz. Kendisi NBA oyuncusu Dirk Nowitzki'nin kardeşi.
Kuzeni ne kardeşi?
Pardon, Hep karıştırıyorum. Kuzeni Ahmet Ski.
Aynen.
Ahmet Ski gelir misin?
Türk tarafından kuzeni, hala oğlusu.
Hala oğlusu.
Ahmet Ski. Nasıl? Beğendiniz mi arkadaşlar? Şöyle bir dur.
Korumamız burada. Hadi lan gelin, bir şey yapıyorsanız gelin lan. Götünüz varsa.
Bir sık, bir kasını sık. Ahmet Ski.
Ahmet peki şimdi bir alkış.
bir alkış alacağız Hoş geldin Ahmet. Nasıl hissediyorsun kendini?
Abicim Evet.
tamam kardeşim. <laughs> Bir İngilizce bir konuş. Nasıl kuzeninle Dirk Nowitzki'yle nasıl konuşuyorsun?
O kim ya?
Oğlum Dirk
kuzenin yok mu NBA?
Ha lan bizim amcaoğlu. Şey.
Aynen, nasıl konuşuyorsun bir anlat.
Hello, o buradan selam yolla.
Hello de bir selam
Hello, Dirk Nowitzki, I'm from Turkey, I'm from...
Turkey mi? Oğlum kuzenin değil mi?
O adam nereye?
Amerikalı. Kuzenin değil oğlum
Amerikalı değil lan. Buraya gelmeden önce bir soru sordular. Boyla orantılı mı diye. Yok abi.
Sıradaki yarışmacı. Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Sıradaki yarışmacıyı çok yakından tanıyorsunuz. Videoların figüranı, köşelerin kralı, Hicazi'nin en yakın arkadaşı Semih Şentürk. <laughs> Gel.
Ben böyle rahatsız oldum ama.
Ahmet'le ilgili ne düşünüyorsun? Bir onu söyle. Ne?
Ne? Tabii tabii. Daha önce tanışıyorduk Ahmet'le ama böyle canlı görünce biraz korktum yani.
Peki kanlı mıymış?
Çok kanlı, çok canlı.
Yedin mi?
Evet.
Canlı mı?
Yok o kadar.
<laughs> Diğer yarışmacımız biliyorsunuz kameramanımız da bizim kim? Çağatay Dağ var. Şimdi isim de veriyorum Çağatay, yani eklerler meklerler de güzel yakışıklı erkektir. Güzel kızlar eklemesin, beni eklesin. Her neyse. <laughs> Onun kardeşi oyun manyağı, asosyalin önde gideni dersem kızacak bana. Genç kızların sevgilisi baba. Ahmet'in de yakın arkadaşı.
Tam sevgili Yedek sevgili.
yedek sevgilisi. Genç kızların yedek sevgilisi Bediran Dağ geliyor.
Bediran Dağ.
Ne yapıyorsun Bediran?
Oyun oynuyordum, geldim ya.
Ne oynuyordun?
Boş ver onu.
Tamam, seni uğurluyoruz tekrardan oyuna. <laughs> Evet.
Şimdi servis
diğer yarışmacımızı da sen çağır Emre.
Tamam. Havaların Fatihi.
Maşallah.
Bekleyin. Bir O çekseniz oğlum. Uzun yolların tır şoförü Kaptan Pilot Doğukan.
Bir şey unuttun.
Neyi?
Dünyadaki en güzel ceviz ağacının sahibi.
Hulki Cevizoğlu'nun kuzeni.
Arkadaşlar kendisi Mordor'un kayın ağacını yaptırmak istedi. Gitti bizim köyün ceviz ağacını yaptı.
Oğlum bir şey... Lan geri zekalı ne Mordor'u? Kardeş bu Gondor'un ak ağacı. Bilen bilir. Ceviz ağacı meviz ağacı deyip boş yapıyor.
Dur, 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 dur.
Ceviz orada değil, ceviz burada. Cevizi oradan topla.
Dur lan bir dur, dur, dur. Ceviz düşmüş ağaçlara bak.
Kanka ceviz burada, orada değil.
Evet. Yarışmamıza geçelim. Bu yarışmada ak göt kara göt belli olacak. Ben futbolcuyum, ben üfürükçüyüm, bilmem neciyim diyerek ortada gezenler burada boyunun ölçüsünü alacak. Emre ile biz birer takımız. Emre mavi takımı, sen mavi takımın kaptanı ol, ben kırmızının.
Ben mavi takım.
Tamam.
Tamam aynen.
Ben de kırmızı takımın kaptanıyım. Şimdi
Aldım verdim. Eski misalle oyuncuları seçeceğiz Hicazi.
ama dur, ne oynayacağız? İlk bir onu tanıtayım, sonra oyuncuları seçelim.
Tabii anlat tanıt, ondan sonra oyuncuları seçelim.
Şimdi oyunumuza geçelim. Gel kardeşim şöyle gel.
Çekilin bir kankam şöyle göstereyim.
Çekil kankam, çekil. Kanka çekil, tamam, kameraya birazdan geçersin, bekle. <laughs> Kafa topu. İnternetten oynuyorlar. Baba biz canlısını yaptık burada.
Örnek vereyim mi Hicazi?
Ver örnek, geç. Şimdi topu üfle. Üfle. Kırmızı takım mavi takımın kalesine gol atmaya çalışacak. Mavi takım da kırmızı kalenin takımına gol atmaya çalışacak. Kırmızı kalenin takımına gol atmaya çalışacak. Böyle bir spontane bir oyun gelişecek. Ortada büyük bir iddia var. Ödül 1000 TL. 1000 TL'mizi de benim can ciğer arkadaşım, doktor arkadaşım Gökhan tutuyor. Gökhan bugünün noteri kendisi. Gökhan bir alkışlayalım. 1000 lirayı çekiyorsun getiriyorsun kardeşim kendi hesabından. Evet. <laughs> Evet.
Bu videonun sponsoru Gökhan.
Doktor Gökhan kardeşimiz. Yakışıklı kızlar ne yapsın?
Yakışıklı kızlar.
Eklesin, eklesin.
Eklesin. <laughs> Eklemesin diye.
<laughs> Eklemesin.
Arkadaşlar oyunumuza başlamadan önce bütün takım arkadaşlarımızı seçeceğiz. Eski usul aldım verdim diye düşünüyorum ben.
Tamam geç.
Tamam hadi.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim. Ben aldım.
Sayılmaz bak, ayağıma bak.
Ne sayacağım? Öf ağlama lan, ağlama artık, ağlama, aldım.
Tamam hadi al.
Ağlama. Doğukan.
Doğukan mı?
<laughs> Kardeşim bir şey.
Bediran.
Bediran. Ahmet.
Semih. Semih'in nefes kuvvetli.
Herkes kendi takımının mevkilerini ayarlasın. Herkes hazır olsun. Başlıyoruz o zaman. Takım kaptanı olarak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu oyunu hiç oynayan var mı? Hiç üfürdü mü peki topa mı?
Oynamadım.
Sen üfürdün mü kanka topu falan?
Sıfır. Benim dedem şıktı.
Neden şığ mı? O Hacı Hoca üfürükçü tip.
<laughs> Tabii oğlum.
Kim ne olacak? Ben forvet olayım diyor. İlk elden değişirsin.
Mantıklı, tamam, ol forvet.
Forvet ol. Senin nefesin kuvvetlidir, sen kaleye geç kanka ilk elden.
Tamam.
Çünkü Hicazi de kaleci, onların nefesi kuvvetli.
Tamam.
Sen orta sahada bana top dağıt, tamam mı?
Orta saha mı? Tamam. Tamam abi.
Çünkü ben buna pek şey yapmıyorum.
Sonra değişecek miyiz peki?
Aa dur, bence orta saha sen ol, bana paslarsın.
O da olur.
Bence...
Şöyle ben zaten Ahmet kaleye geçsin. Niye diyeceksin? Ahmet'e ben gelmeden önce 2 diş sarımsak yedirdim.
Aynen. O öyle bir sıkıntı var.
Ondan sonra Ahmet'le biz aynı takımda olacağız.
Tamam o zaman.
Hani ben onun planı önceden yaptım.
Tamam, o zaman ilk forvet benim.
Tamam.
İlk orta saha sen beni paslarsın. Sonra biz ikimiz yer değiştiririz.
Tamam.
Bunu alırız. Bizim takımımızın ismi ne olsun? Şey, Mavişler.
Emre ne yapıyorsun?
Tamam.
Mavişler.
Hadi gelin.
Hadi, hadi gel. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Mavişler!
Mavişler!
Arkadaşlar burada ciğerleri en kuvvetli olan üçlüyü seçtim ben. Kendim de dahil. Karşıdan sadece bir Emre'den Doğu'dan korkuyorum. Emre ile antrenman yaptığımızda Emre'nin pek nefesi yetmediğini fark ettim. Valla benim düşüncem biz alacağız. Ha ama ve lakin karşılıklı gol olur mu derseniz karşılıklı gol var. Sonuçta defansta Pique yok. Forvet'te Cavani yok.
Evet. Abi bir şey ver de yazayım. Ona göre oynayacağım.
Ne yapacaksın? Şey mi yazacaksın?
Oynayacağım.
Ha şey diyeceksin. Şenol Güneş Dizileri seviyor misal hani.
Bak şimdi. Sen bana oradan böyle attığın zaman ben direkt böyle yapıp sokacağım.
Sen forvet misin sen?
Semih forvet, Semih forvet.
Evet,
Kaleci kim?
Tükür. Kaleci benim. Kaleci benim çünkü en güçlü nefesi ben olduğum için hızlıca gelen topu çok rahat göğsümle yumuşatıp
Sen merak etme, ben onları
Nasıl Hicazi?
Dil darbeyle bak.
Çok.
Biliyorsunuz kırmızı takımız.
Evet.
Kırmızı neyin rengi? Kanın rengi.
Evet.
Bizim de takımımızın adı Kancık olacak, tamam mı? Kancıklar diyeceğiz.
Tamam.
1, 2, 3. Kancıklar!
Hadi.
Arkadaşlar şu an kapışmaya başlıyoruz. Süremiz 3'er dakika, 4'er dakika civarı ama uzatmalara da gidebilir. Takribi tutacağız bu süreyi. Herhalde bizim takım daha hazır, daha çalışkan.
Hicazi ben söyledim bile, yarılar değişecek 4 dakikadan sonra.
Tamam. O zaman top nerede, başlayalım hadi.
3, 2, 1.
Çiğnendi mi? Rüzgar çok.
Başlattım beyler, hadi hayırlı olsun.
At at at, yolla yolla bana doğru, yolla yolla yolla. At at at, yolla yolla bana doğru, yolla yolla yolla. Yolla yolla. Yolla bana doğru, yolla yolla yolla. Hayır yolla yolla. Hayır. Gol! Hayır ya.
Rüzgar var.
Rüzgar yiyor ya.
Aga bir şey Bir şey diyeceğim.
Ne yapıyorsunuz ya?
Hakem benim.
Kendi kendine gitti.
Kırmızı takım 1, mavi takım 0.
Ya Ahmet kalecisin ya.
Abi rüzgar var, kendi kendine gitti.
Başla. Kanka pas verdim, şöyle çıkart. Çevir çevir kafanı çevir abi.
Yolla bana yolla.
Gel gel
yeme yine yeme yine yeme yine.
Hadi.
Yeme yine yeme yine.
Ah be.
Yeme yine.
Oğlum o gol olur. O gol olur.
Çaça sen müdahale et burada. Topu al ortaya.
Aha, hızlı vurunca bak öyle nasıl gidiyor görüyor musun?
Evet.
Hızlı vurunca gidiyor baba.
Ha sektir sektir sektir.
Abi.
Hayır hayır hayır. Yapma ya. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Abi ya.
Baba 2-0 yeniyoruz. Nasılsa yarıda yerleri değiştireceğiz. Korkma.
Ya rüzgar biterse yarıda?
Ağlamayın bana ne. Arkadaşlar biraz önce rüzgarın azizliğine uğradık. Yer değiştirdik. Hatta dediler ki bir gollü rüzgar attı. Siz atmadınız dediler. Olsun. 2-0 yeniyoruz. Mekan değişikliği var. Zaten ikinci yarıda yerlerimiz de değişecek. Başlayabilirsiniz kardeşim.
Oo helal olsun.
Bana getir.
Tamam. Gelsin şöyle.
Üfleyeceğiz.
Ha, kanka ileri atmadık bak, pas ver.
Hakem yapsın oğlum Ben mızırım.
Gelmiyor ki. Kanka sen niye oraya üflüyorsun?
Yandan vurma.
Hadi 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 git.
Hadi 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 git.
Üfle üfle üfle. Üfle üfle üfle.
Hayır hayır.
Hakem müdahale et. Durursa müdahale et. Durursa.
Hayır dur ya, durmaz.
Tamam durursa diyor.
Hadi hadi hadi.
Gönder Hicazi.
Bir dur oğlum, benim önüme gelsin. Ne ettiriyorsun?
Bize ne oğlum, Allah Allah.
Ben de oyuncuyum. Salağa bak. Salağa bak. Forvete şey mi diyeceksin ya, bırak da bir gol atayım mı diyeceksin? Dönerek üflesene ha. Dönerek üfle üfle dönerek üfle dönerek üfle.
Kanka boynun dönmez. Bir üfle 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 üfle.
Çarptır Çarptır gönder Bedo bana.
Oo falso. Bir el, bir Bedo'da bir el.
Yo hayır, elle destek alıyorum.
Şuradan bir gitmesine izin ver ya, bir dur.
Ya.
Gol ve.
Ay üflemedim ki.
Bende. Bende. Bende.
Hadi.
Ah be! Öyle bir isimden geldi be.
Ulan taçı.
Emre abi ver.
Bizde. Sen de.
Oo,
kaleci devam et. Eto kırmızı görüyor, kaleye gidiyor.
Üfle üfle bana üfle üfle.
Semih sen de onu atamazsan yuh derim Semih.
Taştan gol olmaz. Olur. Elini at, elini at. Ha, oo, elde değmedi. Bizde.
Hızlı üfleme be.
Gol be.
Yemin ederim pas atacakken gol attım. 2-1.
La oğlum benim tabura gitti.
<laughs> Gitsin ayakları.
Oğlum komple
2.
Hadi.
2-1.
Tabii ne olacak şimdi biliyoruz mu? 300 kere mi olacak?
Oha. Ne olacak tabii ne olacak şimdi biliyoruz mu? 300 kere mi olacak? Oha.
Ulan ne pas attım be sana be.
Oo, İlker.
Ulan ne pas attım be sana be.
Oo, İlker Kasmilyas.
Ah be.
Yeme onu Hicaz, yeme.
Ver
Gol bende ver babam.
Gol gol gol. Gol gol.
Forvet gibi forvet be.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum sana Zafer bir yol diye aldık. Adam Zlatan çıktı lan.
Semih'i gol makinesi diye aldık. Çamaşır makinesi çıktı. Böyle bir top yok. Kim bu? Kim bu?
Bunlar golleri neyle attı?
Slimani, Slimani.
Sen Slimani olsaydı hayır.
Pas vermiyor.
Bunlar golleri rüzgarla attı, rüzgarla. Biz
Tabii oğlum.
Üflememizle. Bak fıstık gibi gol işte.
Adam ne yapsın oğlum işte. Buna ben bu ikisi niye yavaş ya Hicazi?
Hadi Bedo.
Semih niye üflemiyor? Semih şey
Semih mi?
Abi sana geldi, geldi, geldi.
Semih mi?
3-2 3-2.
Hayır Hicaz, yeme onu.
Yetmiyor, ittir aynen.
Yerine gelmiş
Üfle ileri, üfle ileri.
Oha ne yapıyorsun lan?
Rüzgar ittiriyor, benden değil.
Haydi.
Üfle ileri.
Oha ne yapıyorsun lan?
Rüzgar ittiriyor, benden değil.
Haydi.
Gol!
Sert.
Gol! 3-2.
Öyle bir şey yok ama elle.
Üfle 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 üfle. Üfle üfle üfle.
Gol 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 gol.
Direkt direkt.
Dur bekle.
Abi
Oo, helal lan Ahmet. İlker Masilyas Ahmet.
<laughs> İlker Masilyas.
Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Ahmet, elleme, bana bırak.
Yok babam.
3-2 yeniyoruz değil mi? Tamam aynısı daha demin. Aa el yok.
El yok, el yok.
El yok. Eli ağzımla aldım.
Ben defanstan vuruyorum topa.
Of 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 of.
O kanka üçüncü olursa bir faul ver.
Hayır hayır.
Abi. Teknik faul ver.
Abi.
Hayır.
Bittim lan. Oha rüzgar esiyor.
Bende güç yok Emre, ben senden güçlüyüm nefeste.
4-2 be. Ciğer
Kanka niye eşek anırıyormuş gibi yapıyorsun?
4-2 be. Ciğer kalmadı aga. 4-2 be.
Yalnız bir dakika. Hocam bir dakika. Oğlum adam tükürdü, üfürmedi.
Bir dakika.
Oğlum adam ağzından top attı.
Bir dakika. Ay Cristiano Ronaldo kardeşim.
Abi Hiçbir şey demeden başlattı.
Bir dakika. Abi bir dakika. Bir daha izleyelim.
E bu da gol. <laughs> Doğu güzel oldu mu?
Abi çak.
Ciddi.
Bence mükemmel bir gol.
4-3.
Bak bildiğin topu tükürdü.
Ciddi misin?
Vallahi
yaptı.
Çok güzel gol.
Doğu sana selam olsun.
Hadi be.
Lan.
Bermuda şeytan üçgeni.
Ver. Daha üflemedim. Dur ne oluyor? Üflemedim daha.
Görüyor musun? Pası
Çak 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 Semih çak çak. Pası gördün mü?
Beyler dört.
Pas
İşte ben sana bundan bahsediyorum.
Kaleci.
Bana atmıyorsunuz.
Tamam.
Kaleci.
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Semih gelişte çok güzel
4-4 kaleci.
Şöyle.
Sakin ol biraz bana at bana. Doğu sen başlasana ya.
Oha adamın ağzı.
Oha.
Gördün mü Faso'yu? Faso'yu gördün mü? Faso. Bak buraya doğru at. Doğu Doğu.
Hayır.
Doğu.
Tamam kanka.
Buraya doğru at. Buraya doğru.
Köşeye
Çağatay vursana şuna.
Ya Emre bir dur.
Bana ne? Kol bizde bizde.
Ya ver ver babam ver babam. Getir getir.
Emre abi de.
3, 2, 1.
Üfle Hicazi helal helal çok güzel.
Kaleci İlker Casillas.
Bakmadan gol atayım
Çok güzel çok güzel.
İlke gaz mı veriyor?
Devre arası. 5-4 devre arası 5-4.
Onda bitsin, onda bitsin. Bütün gollerimizi ciğerle atmadık mı?
Net.
Tamam. Bir tane güzel golünüz var. Semih'in de bir güzel golü var. Bana göre iki düşmeniz lazım. Hadi konuş.
Ha, ben söylüyorum. Baba bir kere şöyle bir izleyenlerin hatırı var. Şöyle hatırı var. Ben kaleden kaleye gol attım hem de fişek gibi.
Ne oldu? İkilik
Bir de Semih'e orta açtım. Semih de fıstık gibi kalecinin beşik arasından attı.
Evet.
Şöyle bir şey var dayı. Biz daha komplike, daha takım oyunu oynuyoruz. Doğu sen futbolu çok seviyorsun. Futboldan da iyi anlıyorsun. Denyo Doğu ile futbol var biliyorsun. Sen baba sen açıkla bizim gollerimiz nasıldı?
<laughs>
Doğruyu söyle.
Şöyle, evet hakikaten kompakt bir oyun oynuyorlar.
Evet.
Güzel oynuyorlar. Ama tabii şöyle bir şey var. İlk iki golde rüzgarın payını da es geçmemek lazım. Burada kaptana katılıyorum.
Pay değil, direkt rüzgar attı kanka.
Ya direkt, ama şöyle keyifli bir maç oluyor. Bence sonucu boş verin. Ya evet tamam 1000 lira önemli ama eğleniyoruz, ona bakın hadi.
Evet.
Devam.
Emre karışıyor. Heh. Heh. Semih helal lan Semih. Semih var ya ne ciğer var oynuyor. Dur.
Abi öyle yapma. Yok dur.
Hadi gol hadi.
Elleme.
Hadi oğlum.
Doğu, Doğu.
Helal lan.
Hadi hadi.
Süpersin Ahmet. Semih o sende.
Ahmet kritik anların adamısın.
Semih atman lazım onu.
Emre üflüyor. Emre bak bak üfle.
Hadi.
Lan üfle oradan.
Semih abi hadi.
Semih atamazsan bırak bu işi. Semih atamazsan polisler seni geri çekeceğim defa.
Yes be.
Hadi be.
Bak bak bak. Senden. 1, 2, 3. Sen de Bedirhan.
Paslı Bedo paslı.
Bana doğru bir...
Abi olmuyor ki, engelliyor engelliyor.
Paslı paslı.
Oha Bedirhan'ın nefesi daha kuvvetli lan. Oha Bedirhan'ın nefesi daha kuvvetli.
Çağlardan çağlara,
Oo, çağlardan çağlara. Ya Emre bir dur.
Ya oğlum biz hep eski toprağız. Hayırdır lan?
Oğlum rüzgar geliyor çok kötü. Rüzgara bak, rüzgara amına. Aa, yapacak bir şey yok. Rüzgar asist yapıyor. Oo.
Ya yok artık. Var öyle bir şey var, öyle bir şey var.
Hocam dil var. Hocam dil var. Hayır dur. Hocam ben bunu saymam. Hocam dil var, dil var. Hocam dil
Ya bir şey ulan tükürdü oğlum topu kaleye.
El. Yula adam boynuna bakın.
Yapar. Ya üflemeyle kanka, üflemeyle.
Oğlum nasıl atayım burada?
Ahmet üflemeyle kanka. Yapar.
Bir dakika. Hayır. Hayır. Lan az önce bu kafayı böyle koymuştu. Koy Ahmet.
Evet,
Koy. Koydun. Koydun gör.
İndirmiyor. Üstüne attı bildiğin. Kanka Semih'in forvetinin yerini değiştirelim. Semih iyi forvet.
Oğlum Semih halı sahada da stoper.
Evet, Semih
Savunmadaydı. Emre yine sana %100'lük pas.
Sektirerek Arkadaşlar şu anda yarıya geçtik.
Ne asist lan ama.
Maviş takım olarak kırmızı bantlara geçtik. 7-4 yeniyoruz. Devre arası maç başlasın.
Hadi Hicazi Allah.
Üfle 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 üfle.
Üfle abi.
Üfle
Üfle abi.
Üfle üfle üfle. Kanka Hicazi'nin top nereye giderse orada bir durma oluyor ya. Bir kere daha Hicazi top dersen kafanın altına vuracağım bir tane.
Oyun oğlum bu oyun.
Görüşürüz. Ben karşı oyuncuya tükürürüm de ısırırım da bana ne? Üfle kanka. Doğu sen üfle bari. Doğu sen üfle üfle üfle. Üfle, üfle bana gelsin kanka. Üfle bana
Kanka bir dakika sıkıştı burada.
Seni amele.
Allah.
Gol!
Aslanım benim be.
Gol!
Yemin ediyorum sana forvet gibi forvet.
Bir dakika.
8-4. Yüzüme tükürüyor. Yüzüme tükürüyor sürekli.
Sandalyem kırıldı, ondan kurtaramadım ya vallahi.
Sürekli yüzüme tükürüyor ya adam. Kafanı yatırma.
Oğlum Ben
Yo Ahmet
Ahmet yatırdın mı?
yapmadım.
Yatırma kafanı kanka.
Ben yapmadım.
Lan!
Ananı.
Ona 7 be.
Bitti.
Arkadaşlar şu an durum 10'a 7. 11'de maç bitiyor. Emre'lerin takımı bir gol daha atarsa şampiyon.
Oley be.
Haydi, haydi, başlat.
alırız, Hadi çocuklar alırız.
Baba, ben
1000 lira.
Üfle, üfle, üfle. Üfle bana. Üfle, üfle, üfle. Güzel üfle, güzel üfle.
Hadi oğlum.
Üfle. Amına kodumun
Hadi oğlum.
Ne oldu?
Kale, devam et, kaleci yok. Bir kişi eksikler. Devam et.
Devam et hadi Hicazi.
Kaleci yok. Kaleci yok.
Hadi Hicazi abi. Kale boş Hicazi çabuk.
Olmaz kanka ya, kaleci, kaleci şey.
Ben varım buradayım, geldim.
İttir şöyle biraz. İttir.
Çaça at aramıza.
Çağatay ittir.
At oğlum tabii.
Gol! Değil, penaltı, penaltı, penaltı. 3 kere 4 kere hile yaptı.
Penaltı, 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 penaltı.
Her videoda yapıyorsun. Her videoda hile yapıyor.
Penaltı.
2, 3.
Hayır,
Penaltı,
Penaltı bu.
penaltı.
Penaltı bu.
elleme. Elleme.
1, 2, 3.
Atamadı. Tamam ver. Ver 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 ver.
Tamam başla.
Doğu senden rica ediyorum bana at Doğu.
Kale.
Direkt bana Doğu. Emre sus bağırma lan, bir oyun oyna ya.
La Keko ağzımla atıyorum ne abi?
Direkt bana.
Bak bu ibne üflüyor.
Kanka hızlı üfle, hızlı üfle.
Üflüyor.
Helal be hadi.
Sen de.
Tamam tamam.
Aa öyle deme, ben öyle bir şey yapmadım. Ben döndürdüm, ben öyle şey yapmadım.
Golü öyle atmadı mı?
Hayır hayır, o yok, o yok, o yok.
Ben kendim çevirdim.
Sana golü öyle atmadı mı?
Hayır hayır hayır.
Çevirdim, ben yere indirip arkadan başlamadım.
Hadi hadi.
Hayır, o yok, o yok, hayır.
Hayır ben yere indirip arkadan başlamadım.
3 tane gol yedi. Ben
Abi bir tane daha
Hayır.
de alayım o zaman.
Hayır.
Penaltı kanka al o zaman.
Hayır.
Abi kimin kazanan hocam var mı?
Kullan Kullan penaltı.
Gel ver penaltı ver.
Çek.
Penaltı yapalım.
Ağladın çıktın masadan penaltı.
Evet, heyecan dorukta.
Hadi lan.
Ay bu atlarma yok.
Bir de gol be!
Gol be!
Gol be!
Gol be!
Gol!
Gol be! Gol be!
La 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 la.
Lay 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 lay! Oh mavişler! Lay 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 lay! Oh mavişler!
1, 2, 3.
1, 2, 3!
Hicazi.
Hicazi!
1.
Kanka demek ki çok koydum, çok koydum. Emre böyle ağladığına göre.
Çok koydun yeni.
Gönüllerin şampiyonu biziz. Aslında gerçek şampiyon da biziz. Ama bildiğin Ivan Bebeğin yaptığı hareketleri bize uyguladılar bugün. Ben kabul etmiyorum. Rövanşına bekliyorum. Rövanşına 5000 TL ödüllü olsun.
Bir dakika çekil.
1000 TL şimdilik size veriyorum. Emre ağlama koçum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kim ağlıyor lan? Lan kim ağlıyor oğlum?
2 tane gol Rüzgar.
Bak ooo!
Oo! Bir dakika.
Bir tane golü ağzıyla tükürdü.
Bir gol ağız tükürme. Oo! Bir dakika.
Oo!
3 gol masayı kaldırma.
Masa kaldırma.
Oo!
Oo!
Şu an yapılan çirkeflikleri görüyorsanız alta yazın lütfen. Bizi destekleyin. Kancık takımını destekleyin. Kancıklar her zaman birinci. Kancıklar her zaman şampiyon olur.
Gerçekten ismi ve niki gibi Hicazi'de kancıklık yaptı bu oyunda.
Yok. Hazır sırası gelmişken söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradan da kanalımıza abone olun lütfen. Arkadaşlar bir selam yollayın. Evet, kancıklar bir numaradır.
<laughs> Mavişler mavişler.
Mavişim mavilendim.